Bir insan nasıl olur da sadece yirmi üç yıl içinde milyonların hayatını değiştirir ve etkisi asırlar geçse bile hiç azalmaz? İşte bugün bunun hikmetini konuşacağız. Hazreti Peygamber, yirmi üç sene gibi kısa bir sürede insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş inkılaplar gerçekleştirmiştir. Onun ortaya koyduğu değişim sadece kendi dönemiyle sınırlı kalmamış, etkisi günümüze kadar ulaşmış ve kıyamete kadar da devam edecek bir tesir bırakmıştır. Bugün olduğu gibi kendi döneminde de Müslümanlar onu candan sevmiş, onun sünnetine ve getirdiği ilkelere gönülden bağlanmıştır. Bu derece derin bir sevgi, bu kadar güçlü bir itaat ve bağlılık, insanlık tarihinde başka hiçbir lider için gerçekleşmemiştir. Peki bu nasıl mümkün olmuştur? Allah'ın Resulü olan Hazreti Peygamber'i bu kadar etkili kılan neydi? İnsanlar ona neden bu denli bağlandı? Neden onun sözünü canları pahasına dinledi? Bunun en temel sebebi şudur. Hazreti Peygamber, kutsi bir kaynağa dayanıyordu. Onun gücü makamdan, servetten ya da zorlayıcı bir otoriteden gelmiyordu. Onun gücü Kur'an ahlakından geliyordu. Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. O bir muallim olarak gönderilmişti. Ve bir muallimde bulunması gereken bütün vasıfların en mükemmeli onda toplanmıştı. Hazreti Peygamber insanları zorlayarak değil, eğiterek değiştirdi. Kalplere dokunarak dönüştürdü. İşte bu gerçeği daha iyi anlayabilmek için sahabeden Rafi bin Amr ile yaşanan kısa ama çok derin anlamlar taşıyan bir hadiseyi ele almak gerekir. Rafi bin Amr henüz çocuk yaşta bir sahabidir. Bir gün Medine'de Ensardan birine ait hurma bahçesindeki ağaçları taşlamaya başlar. Bahçe sahibi bu durumu görür ve çocuğu alarak Hazreti Peygamber'in huzuruna getirir. Adeta onu cezalandırmasını ister gibidir. Hazreti Peygamber çocuğa kızmaz, bağırmaz, suçlayıcı bir dil kullanmaz. Sadece şunu sorar: yavrum, hurmaları neden taşladın? Çocuk açıkça cevap verir. Karnım açtı, yemek için taşladım. Hazreti Peygamber bu cevabı duyunca onu azarlamaz. Şöyle buyurur: Bir daha hurmaları taşlama, dibine dökülenlerden ye. Sonra çocuğun başını okşar ve onun için dua eder. Allah'ım, onun karnını doyur. Bu kısa hadise eğitim adına çok büyük mesajlar taşır.
Birinci mesaj şudur. Sevgi ve şefkat. Eğitimin mayası sevgidir. Sevgi olmadan verilen hiçbir eğitim kalıcı olmaz. Çocuklar sevgiyle büyür. Sevgi gördükleri kişiyi dinler. Onun gibi olmak isterler. Hazreti Peygamber suçlu olarak getirilen bir çocuğa bile sevgiyle yaklaşmıştır. Onu korkutmamış, incitmemiştir. Yavrum diyerek hitap etmiş, başını okşamış, onun için dua etmiştir. Bu bize şunu öğretir. Yanlışları düzeltmenin ilk yolu ceza değildir. Önce sevgi, önce şefkat gelmelidir. İkinci mesaj şudur. Çocukları dinlemek. Hazreti Peygamber çocuğu cezalandırmadan önce onu dinlemiştir. Neden yaptığını sormuştur. Birçok yetişkin çocuğu dinlemeden hüküm verir. Ama çocukların dünyası farklıdır. Onların niyetini anlamadan verilen her ceza yeni yaralar açabilir. Aç olan bir çocuğun karnını doyurmak için yanlış bir yola başvurması anlaşılmalıdır. Burada asıl mesele niyeti anlamaktır. Üçüncü mesaj şudur. Dua etmek. Hazreti Peygamber çocuğa sadece doğruyu göstermekle kalmamış, onun için Allah'a dua etmiştir. Bu bize şunu öğretir. Eğitim sadece sözlü olmaz. Eğitim dua ile tamamlanır. Anne babalar ve eğitimciler çocuklar için Allah'a dua etmelidir. Çünkü insan elinden geleni yapar, sonucu Allah'tan bekler. Dördüncü mesaj şudur. Fiziksel temas. Hazreti Peygamber çocuğun başını okşamıştır. Bu basit gibi görünen hareket, çocuk için büyük bir güven kaynağıdır. Dokunma, sevginin en güçlü dilidir. Bir çocuğun başının okşanması, ona sen değerlisin mesajını verir. Korkma, ben yanındayım demektir. Bu dokunuş, saatlerce yapılan nasihatten daha etkilidir. İşte Hazreti Peygamber'in insanları değiştirme yöntemi buydu. Zorlamak değil, korkutmak değil, sevgiyle eğitmek. Bu yüzden onun etkisi geçici olmadı. Bu yüzden onun açtığı yol asırlardır kapanmadı. Eğer bu anlatılanlar sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa, videoyu beğenerek destek olmayı ve bu tür içerikler için kanalı takip etmeyi unutma.